Herkese merhaba. Bugün Hikmet Çetinkaya Resim Atölyesi'ndeyiz. Arkadaşım Meral sizlere resimleri gezdirecek. Merhaba Meral'cim.
Merhaba Tuğba'cığım. Hikmet Çetinkaya'nın atölyesindeyiz arkadaşlar. İnanılmaz muazzam güzel bir yer. Her bir resimde kendinizi kaybediyorsunuz. Buyurun birlikte gezelim.
Tamam. Hikmet Çetinkaya e, gelinciklerin ressamı olarak biliniyor.
Evet. Şimdi birazdan neden gelincik? Onu da hep birlikte öğreneceğiz.
Şunu atlamayalım. Gökyüzünün şu mor rengine bakın. Ne kadar güzel. Mordan maviye bir geçiş.
Renklerde kaybolabilirsiniz.
Bu da çok büyük bir tablo. Meral'cim burada doku, bu dokuyu nasıl veriyor acaba hoca? Ne kadar güzel değil mi?
Bu hocanın özel tekniği, kendine has yaptığı çok özel bir çalışma. Birçok şeyi barındırıyor. Aslında gördüğünüzde gerçekten bir masal ormanında gibisiniz.
Evet, gerçekten öyle.
Yorumunu size bırakıyorum.
Bu da bir e, yine manzara resmi, bir göl resmi. Çok güzel. Nilüferler var. Evet. Şuna bakalım. Evet, bu da çok güzel. Hikmet Çetinkaya'nın gelincikler ressamı olduğunu söylemiştik. İstersen neden gelincik diye okur, okursan.
Ya. Evet, neden gelincik? Gelincik insan ömrü gibidir. Dünü vardır, yaşamıştır. Bugünü vardır, yaşıyordur. Ama yarını belli değildir. Yarın olmayabilir. Her şey bugün, içinde bulunduğumuz andır. Nefes almanın, karnımızı doyurmanın, yürüyebilmenin, görebilmenin, huzurlu bir uykudan sonra heyecanla uyanabilmenin keyfine o an varmalıyız. Çünkü bunları yarın tekrar yaşayabileceğimizin garantisi yoktur. Bizler nedense bir organımızı, sevdiğimiz kişiyi ya da bir eşyamızı kaybedince onun değerini anlarız. Önemli olan ona sahipken değer vermek, kıymet bilmektir. Son yediğimiz yemek neydi? Son giydiğimiz giysi hangisiydi? Peki ya son kez baktığımız insan kimdi? İşte bu son gelmeden yaşadığımız anın sahip olduğumuz zenginliklerin farkına varabilsek ya şu hayatta. Benim için gelincik değer vermektir, unutmamaktır, sevmektir, hatırlamaktır, vefadır. Gelincik yürek saflığı, kalp temizliğidir. Güzel görmektir. Gelincik yaşadığımız anın kıymetini bilmektir. Benim gelinciğe borcum vardır. Hikmet Çetinkaya.
Gerçekten çok güzel yazmış.
Çok duygulandı ve çok anlamlı.
Bir de gelincik hem bizim Anadolu'da çok fazla değil mi? Dağlarda, bayırlarda.
Çok,
Ee, ama ilginç bir özelliği, eve getirdiğimiz zaman, vazoya koyduğumuz zaman ölüyor. Vazoya koyana kadar hatta yapraklarını döküyor.
çok narin. Evet. Yerinde ve evet.
Anda yaşayan bir bitki aslında.
Tam da anlatıldığı gibi.
Evet, çok güzel anlatmış gerçekten. Bu da hocamızın yine gelincikleriyle, gönlünden kopan gelinciklerinin, tabloların hepsini görüyoruz.
Burada. Eğer gelmek isterseniz, satın almak isterseniz Hikmet Çetinkaya Resim Atölyesi Üsküp'te, Üsküp Caddesi'nde.
Çankaya, Ankara'nın Çankaya Üsküp Caddesi'nde.
Evet. Gerçekten. Artık e, sürdürülebilirlik, ondan sonra tüketim to- toplumu olmamak, değil mi? Sanata değer vermek bence çok önemli. Plastiklere, bir sürü şeye çok para veriyoruz ama bir sanat eseri almak bence daha kıymetli. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet. Zaten e, bizim bu kanalı açma sebeplerimizden biri de neydi?
Evet, hayat, sanat. Yani hem sanat hem de hayatın içinde güzellikleri görebilmek, fark edebilmek. Öyle değil mi?
Evet.
Çünkü yaşam o zaman çok daha kaliteli, çok daha keyifli hale gelecek. Çok daha renkli olacak. Siyah beyaz değil de sanatla güzelleşecek. Tam da buradaki gibi. Şöyle baksanız doyamıyorsunuz bakmaya.
Evet. Şu ışığa bakar mısınız? Uzaktan gelen bir ışık var. Gelinciklerin üzerine vurmuş. Çok güzel gerçekten. O zaman
Günün yorgunluğu, sıkıntısı, her şeyi alıp götüren bir uğraş ve çok da keyifli.
evet. Meralciğim güzel bir tablo çalışması yapıyor. Meralciğim, burada sanki hep aynı renkler kullanılmış. Bu çalışmanın adı ne?
Merhaba, aslında aynı renkler değil, monokrom denildiği gibi bir rengin tonları, yani mavinin tonlarını çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlk rengimiz mavi. Derslerimize de bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Sen aslında birçok renkli çalışmalar zaten yapıyorsun ama buraya yeni başladığın için bir sıfırdan eee,
Evet, Hikmet Hocam'dan özel ders almak çok başka güzel bir şey, çok bir ayrıcalık. O yüzden şu şekilde
şimdi resme ilgisi olanlar için anlatır mısın bize? Şurada
ee, yakınlık, uzaklık, evet yağlı boya, e, arka fon, zemin ve e, obje dediğimiz hocamın anlattığı gibi monokrom, yani bir rengin tonlarını çalışıyoruz.
yağlı boya oluyor değil mi bu? Hı hı. Evet. Hı hı.
Mavinin tonları, yakınlık, uzaklık şu an çok çok geri planda olan gökyüzü, dağlar, adalar, kayıklar vesaire.
Hı hı. Hı hı.
En yakın ve en koyu olacak olan şu an yaptığım gibi şurası şöyle, evet koyuluk olacak.
Hı hı. Hani ön tarafa gö- geldikçe bir koyuluk oluyor değil mi?
Çünkü o zaman boyut ve derinlik olacak. Üç boyutlu görünecek.
Hı hı.
Çünkü yakındaki objeleri biz çok daha koyu, çok daha net görüyoruz. Uzaktakileri daha flu ve çok hafif görüyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde devam edecek böyle.
Peki, eline sağlık. Merak ediyoruz bakalım ne çıkacak.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Tuğba'cığım resim bitti. Bugünkü konumuz maviydi. Mavinin tonlarıydı. Monokrom renkler. Ee, Hikmet Hocam da beğendi. Benim için çok gurur verici bir şey. Dolayısıyla keyifli bir gündü. Güzel bir atölye çalışmasıydı. Bu kadar. Resmini bitirmiş görünüyorsun.
Evet, bitirdim.
Of, çok güzel.
Spatula ile böyle mor, pembe renklerinde bir resim yaptım. Gün batımı resmi.
Bugünkü atölye çalışmamız da bu.
Bu kadar. Herkese sevgiler.
Eline sağlık. Neler yaptın bugün? Sanki bir alışveriş yapmış gibisin.
Evet, bir alışveriş yaptım. Hem kendim bir resim yaptım. Hem de e, burada aslında Hikmet Çetinkaya atölyesinde Erdoğan Seçil adında çok e, meşhur ve önemli bir hocamız daha var. Onun da e, asıl Mevlana resimleri çok gerçekten önemli. Onun haricinde de böyle soyutlamaları, empresyonist resimleri gerçekten çok güzel. Ben de fırsat buldukça hem e, Hikmet Çetinkaya hocamdan hem de e, Erdoğan Seçil hocamdan resim alıyorum gerçekten.
Çok güzel.
Ee, şöyle bakın, siyah bir tuvale yapılmış bir deniz resmi.
Bakalım.
Bir kayık var. Uzaklarda, çok uzaklarda güzel güzel böyle e, neler görüyoruz? Yelkenliler falan görüyoruz. Gerçekten çok güzel, soyutlanmış, çok güzel bir çalışma.
Evet.
Diğerini göstereceğim şimdi. Bu da adeta yine böyle denizde daha dalgalı bir gün e, ve e, burada gördüğün gibi e, sanki kar yağıyormuş gibi. Bu da böyle bir resim.
Aa, çok güzel ve çok güzel.
Hafif böyle e, akşama doğru bakın ışıkları görüyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Ben çok sevdim. Bana çok romantik geldiği için bunu aldım. Aynı zamanda burada gördüğün gibi e, bir tane deniz resmi var. Bu da çok güzel. Renkler böyle turkuazdan yeşile maviye gitmiş. Bir huzur verdi bana bu resim. Onun için bunu aldım. Bunların hepsi duvarımda yerini bekliyor. Ondan sonra da şu tatlış resmi aldım. Bu da çok güzel. Yine Erdoğan Seçil hocamdan aldım bunu da. Burada işte böyle müzisyenleri görmektesiniz. Zaten Erdoğan Seçil hocam da aslında eski bir saksofoncu.
Çok çılgın.
Bir gün onunla da şey yapabiliriz.
Oo, çok güzel.
Bir gün onunla da çekim yapabiliriz, bir sohbet ederiz, bir röportaj yaparız.
Evet, çekim yapalım.
Hatta bize davet edebiliriz Erdoğan Seçil Hoca'yı.
Olabilir.
Çünkü ben kendinden çok faydalanıyorum. Çok güzel bir insan. İnsan feyz alıyor gerçekten. Yaşanmışlıkları var. Böyle işte Meral'cim. Bugün bunları aldım.
Peki. Harika.
Herkese sevgiler gönderiyorum.